İyi akşamlar arkadaşlar.
Akşamlar Murat.
Sendeyiz Murat.
Evet, bir yolculuğa daha çıkmış bulunuyoruz. Şimdi bugünkü programımızı ve yarınki programımızı Levent bize anlatır mısın?
Anlatayım. Murat duyuyor musun?
Dinlemedeyim.
Erdem duyuyor musun? Duyuyor musun?
Duyuyoruz, dinlemedeyiz.
Arkadaşlar öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Bugünkü rotamızda İstanbul'dan çıktık. Şile üzerinden Kandıra tarafına geçeceğiz. Hacıllı Şelalesi olarak bilinen Hacıllı köyüne gidiyoruz şu anda. Hava sıcaklığı 9 derece. Hava açık, yağışsız bir hava şu anda. İstanbul'dan yaklaşık 60 kilometre, 65 kilometre olan bir mesafede olan Hacıllı köyü çok güzel bir kanyona sahiptir. Kanyonun içinden bir dere akmaktadır ve kanyonun başında da bir şelale bulunmaktadır. Yarın burayı gezeceğiz zaten bu şelalede. Mümkünse bir açılışımızı yapacağız, yine yüzeceğiz herhalde, öyle gözüküyor. Keyifli bir yolculuğa başladık. Yaklaşık yarım saat sonra gibi bir varış gösteriyor. Saat şu anda 9'u çeyrek geçiyor. 10 gibi varmayı düşünüyoruz. Yine off-road kurallarına uyacak şekilde, aralara bir araba girecek şekilde, kontrollü bir şekilde yolculuğumuza devam ediyoruz. Herkese tekrar hoş geldiniz diyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Bizden de iyi yolculuklar.
Biz de iyi akşamlar diliyoruz. Hayırlı yolculuklar.
Bu yol gidiyor diye. O zaman da yağmur yağıyor. Her yer balçık. Gittik gittik gittik. İleride bir baktık.
Evet arkadaşlar, tırmanışa devam.
Oradan ta geri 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 geldik. Görüş de yok. Geri geri geldik. Ama iki yağmur yağıyor biliyor musun?
Bir gruba atın bunu da Osman görsün, kudursun.
Yukarıdakilerin hepsi surat gibi.
Yalnız ne giyinmiş ipneler değil mi?
Ya sopu
Hepsinde
Terledim ama ben lan.
yatacaktım bir yandan buraya.
Utandım amına koyayım, sopayı atacaktım ya.
Kolombiya hepsi. Adamlar
Burada var ya atmaca matmaca şahin mayın vardır ha bunda.
Ana, Naci.
Niye?
Geçtiği yerde değil mi? O zaman gel böyle.
Ama oradan geçeyim abi.
Yok. Bu değil. O değil. O ileride.
Emir.
Bay bay. O efsane.
Gel balım gel.
Hayır. Burada da yüzdük. Burada da yüzdük. Burada da yüzdük. İlk geldiğimizde burada yüzdük. Orada yüzdük. Şimdi geldiğimizde burada yüzdük. Orada yüzdük. Şimdi geldiğimizde burada yüzdük.
Yani şey yapmıyor.
Etiketliyorlar bir de. Oradan geliyor insanlar.
Yani
O yanı da yapmış.
aramızda.
Zaten buranın ayıbı geldiğimiz yerden
Bunun Ha? Bir şey olmaz ya.
O oraya çıkamayız. Ya ben çıkamam oraya. Oraya çıkacağız, ineceğiz burada. Ben yapamam ya.
Niye yapamazsın oğlum?
İp kalacak orada zaten.
Ondan sonrasını yapamam.
Antidumping uyguluyoruz.
Baltalar elimizde, uzun ip belimizde.
Hocam sen çık, ben yapamam. Ben vallahi ben çıkamam oğlum, söylüyorum sana.
Neye çıkamazsın lan? Tutarız biz seni.
Hadi yapın, spor yapın ya.
Çıkarsın çıkarsın, göründüğü kadar dik değil.
Kol kaslarım açılıyor.
Yok lan, kolay yok. Zor değil lan.
250 metre içeri gidip başka bir yere. Tamamen bütün uzun görüntüler
Kendini türü. Bak bütün vardır yeter lan.
Ya vallahi illa düşeceğim ya.
Nerede? Biz şunu çıkalım mı?
Çıkın abi çıkın. Tamam.
Şunlardan tutunarak inebilirsin. Kaymaz orası, kaymaz. Bak şu dalı tut. Şu dalı tut. Evet. Şu dalı tut. Ya çok kar. Aşağı doğru ne tutacak ya?
Emir, koluna sar. Koluna sar.
Yok, bıraka bıraka. Ben geldim şimdi.
Yavaş yavaş. Bak sağındaki ağaçtan, sağındaki ağaçtan.
Merdivenin direği. Merdivenin direği.
Abi direkt iple hiç.
Sağındaki ağaçtan bir elinde ip ayağını.
Bence hep iple insin Murat. Ağaçlar hiç tutunmasın, iple insin direkt.
Evet iple ben çıktım.
Direkt iple abi en güzeli.
Ya şimdi sen sağlam al, elini aşağı git. Ağaçtan destek al.
Benden daha
Bak ayağını bak kayaya git. Yukarı az daha yukarı Emir.
Dereye dereye al dereden taşları geçtiğimizden sevdalı.
Gel.
Al canım, al canım.
Bak buraya bas.
Yavaş yavaş acele etme.
14 Mart pazar mı?
İkinci namazına 10 dakika var.
15.
15. 15.
Dur bekle. Oo! 1, 2, 3. Oley!
Karayip korsanlarına benzedi ha.
Şu an.
Erdem geliyor şu anda. Murat yürü yürü. Çıkıyor rahat rahat.
Aynen.